Desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini. Ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en solmazını. Toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tattım yemişlerin cümlesini. Desem ki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin. Nimettensin, nimettensin. Desem ki inan bana sevgilim, inan evimde şenliksin, bahçemde bahar ve soframda en eski şarap. Ben sende yaşıyorum sen ben de hüküm sürmektesin. Bırak ben söyleyeyim güzelliğini. Rüzgarlarla, nehirlerle, kuşlarla beraber. Günlerden sonra bir gün şayet sesimi fark edemezsen rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden bil ki ölmüşüm. Fakat yine üzülme. Müsterih ol. Kabirde Projektlere ezberletirim güzelliğini ve neden sonra tekrar duyduğun gün sesimi gök kubbede hatırla ki mahşer günüdür ortalığa düşmüşüm seni arıyorum